Horten Ho iki yüz yirmi dokuz, jet motorlarıyla çalışan ilk uçan kanat uçağıdır. bin dokuz yüz kırk beş yılında bu eşsiz tasarım, Amerika Birleşik Devletleri Ordusu tarafından ele geçirilen V üç prototipiyle dikkatle incelenmiştir. Bu uçak, savaşın gidişatını değiştirebilecek kadar yenilikçi bir yapıya sahipti. Peki, Horten'in bu devrimi nasıl başardığını merak ediyor musunuz? Uçağın tasarımı, daha fazla kaldırma kuvveti sağlaması ve sürüklenmeyi azaltması için titizlikle optimize edilmiştir. İki delta şeklindeki kanatlar, uçuş esnasında stabilite sağlamak için ustaca konumlandırılmıştır. Ancak bu tasarım, gerçekten de beklenildiği gibi mi çalıştı? İşte burası merak uyandıran kısmı. Horten Ho iki yüz yirmi dokuz, geleneksel aileronlar yerine elevonlar kullanarak kontrol sağlıyordu. Bu yenilik, pilotun uçağın yönünü daha etkili bir şekilde manevra yapmasına olanak tanıyordu. Ancak, uçuş esnasında en büyük zorluklarla karşılaşan bu uçak, akıl almaz zorlukların üstesinden gelebilecek miydi? Horten uçağının motorları, yüksek hız sağlasa da aşırı yakıt tüketimi ve ısınma sorunlarıyla başa çıkmak durumundaydı. Bu olumsuzluk, uçağın etkinliğini ciddi anlamda sınırladı. Peki, bu sorunlar, savaşta hangi sonuçlara yol açacak ve Horten Ho iki yüz yirmi dokuzun kaderini nasıl etkileyecekti? Uçağın yakıt sistemi, toplamda beş yüz yirmi sekiz galon kapasiteye sahip sekiz alüminyum tank içeriyordu. Bu tanklar, uçağın menzilini etkileyen kritik bir unsurdu. Ancak bu menzil yeterli miydi? Uçak, düşman topraklarında kaçınılmaz olarak hangi zorluklarla karşılaşacaktı? Horten uçağı, etkili silah sistemleriyle donatılmış bir tasarıma sahipti. Ancak, prototipin silahsız olması, savaş koşullarının acımasız bir sonucuydu. Bu durum, elbette ki uçağın savaşta kullanılabilirliğini ciddi şekilde etkiledi. Peki, böyle bir durumda Horten nasıl bir çözüm bulacaktı? Horten Ho iki yüz yirmi dokuzun kalkış için yalnızca bir virgül yüz metre uzunluğundaki bir pisti yeterli görmesi, savaş sırasında önemli bir avantaj sağladı. Bu özellik, düşman bombardımanlarına karşı savunma yapma yeteneğini artırdı. Ancak bu özellik, Horten için bir lanet mi yoksa bir nimet mi olacaktı? Horten, yedi G kuvvetine dayanacak şekilde tasarlanmıştı. Ancak son araştırmalar, bunun on iki altı G'ye kadar çıkabileceğini gösterdi. Bu seviyede, pilotun hayatta kalma şansının neredeyse sıfır olması, Horten'in tehlikeli doğasını gözler önüne seriyor. Acaba bu uçuşlar, hangi bedellere mal olacaktı? Uçağın modern tanımına göre bir gizli uçak olarak kabul edilmemesi, tasarımının bazı yönlerinin gizlilik açısından yetersiz olduğunu ortaya koydu. Ancak, yüksek manevra kabiliyeti, onu herkesin dikkatini çekecek şekilde öne çıkardı. Peki, bu özellikleri, Horten Ho iki yüz yirmi dokuzun mirasını nasıl etkileyecekti?